Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Herkes afiyettedir. Tabii geçen ayki yorumlarda da konuşmuştuk hatırlarsanız tabii ki. Zor süreçlerden geçiyoruz, zor zamanlardan geçiyoruz yaşadığımız deprem felaketi sebebiyle. Hayatlarımıza uyumlanmak, kendi sürecimize, kendi alışkanlıklarımıza adapte olmaya çalışmak gibi bir sürecin içerisindeyiz ve bu hepimizi oldukça yoran, üzen bir durum. İnşallah tabii yaraların sarıldığı zamanlar tez vakitte gelir diyelim. Şimdi arkadaşlar Tarot of Divine destesini kullanıyorum. Nisan ayı yorumlarını başlayalım istedim. Bir pazar gününde ve yorumları tabii ki yavaş yavaş yüklemeye çalışacağım. Koç burcu ile başlıyoruz. Koç burcu arkadaşlar, gelin Nisan ayında bir genel açılım yaparak bizi neler bekliyor kolektif için bir bakalım. Haydi gelin başlayalım. Kendini atan bir kart. Alalım seni.
Haydi gelin başlayalım. Kartlarımızı açalım. Evet. Şimdi Ten of Wands. Değnek onlusuyla başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim kartımı da. Değnek onlusunda bir miktar taşınan yüklerin altında ezilmek vardır. Zor durumlarla başa çıkmaya çalışmak vardır. Güçlüklerle mücadele etmek vardır. Bir mücadele, bir ağırlık durumu söz konusudur. Uğraştığınız şeylerin size yük gelmesi durumu vardır. Yani size yük gelen durumlarla ilgilenmek vardır. Ya da sorumluluk hissetmediğiniz durumlarla ilgilenmek zorunda kalmak vardır. Acı veren, sıkıntı yaratan durumlar vardır kimileri için. Ama genel manada söyleyecek olursak bir takım zorlukları, bir takım güçlükleri yüklendiğiniz, bir takım sorumlulukları yüklendiğiniz bir sürecin içerisinde olduğunuzu gösteren bir kart. Sorumluluklarınızın size hatta ağır geldiği ve bu ağır sorumlulukları taşımaya devam ettiğiniz bir süreçten bahsedebiliriz. Burada tabii kartın sembolizasyonunda daha farklı bir şey var. Yani şurada göreceksiniz bir kuru kafa var ve içinden değneklerin tamamı birleşerek bir ağaç oluşturmuş. Yani buradaki formülasyondan, sembolizasyondan şunu da çıkarmamız mümkün. Burada size bu yük gelen, uzun süredir sorumluluk olarak omuzlarınızda bulunan, taşıdığınız yüklerin, taşıdığınız işlerin, Size bırakılmış, tek başınıza üstlendiğiniz bu vaziyetler, bu durumlar, sorumluluklar, işler artık her neyse, yani kolektif olduğu için çok fazla seçenekleri ifade etmeye çalışıyorum. Tabii siz kendi durumunuz için alabilirsiniz bu seçenekler, durumlar içinden. Bunların sanki yani böyle ağaç durumunda olduğu için sanki kökleşmiş, artık köklenmiş sorumluluklar olduğu ama bu köklenen, ağır gelen sorumlulukların da bazıları size ait olabilir, bazıları size ait olmayabilir. Ama burada o kadar ağır gelmiş ki artık böyle hani bir kuru kafa var, görüyorsunuz şurada. Küçük bir sembol olmasına rağmen şöyle göstermeye çalışayım. Bu sizi yani kişiyi bir miktar hani öldüren ya da hani öldürmek tabii ki burada biraz metaforik, sembolik bir şey ifade etmeye de çalışıyoruz elbette. Sizi artık bıktıran, size artık çok zor gelen ama dediğim gibi kökleşmiş artık, yani bir alışkanlığa da dönüşmüş, hayatınızın belki tümüne yerleşmiş bir durum, bir sorumluluk, bir iş. Belki iş de dediğim gibi tabii ki hani iş de olabilir bu. Yaptığınız bir iş artık size hani zor geliyordur, sevmiyorsunuzdur, sevmeden yapıyorsunuzdur. Biliyorsunuz sevmeden yapılan her iş insana çok yük gelir. Bu tarz bir şeyle mücadele ediyor, uğraşıyor olabilirsiniz ve bu yüklerle beraber baskın bir enerjiyle Nisan ayına başlıyorsunuz. Burada bakın Kupa Prensi gelmiş. Kupa Prensi, Kupa serisi biliyorsunuz, siz Koç burcusunuz ama kupalar su grubu burçları gösterir. Yani yengeç, akrep ve balık burcundan bir enerjiyi gösterir. Ya da bu su enerjisini gösteriyor olabilir siz bu burçlardan olmadığınız için. Bu burçlardan, bu enerjilerden bir kişi size bir haber getirecek olabilir. Duygusal bir haber, duygusal bir adım, güzel bir yaklaşım. Belki şu sıkıntılarınızı, sıkıntılı durumlarınızı fark eden bir arkadaşınızın sıcak bir adımı, bir desteği, manevi bir desteği olabilir. Manevi bir yakınlık kurma isteği görebilirsiniz. Beklemediğiniz birinden böyle bir sıcaklık, bir yakınlık görebilirsiniz. Ve dediğim gibi duygusal bir adım da olabilir. Bakın küçük kupasını, aslında tasını, tas var burada, küçük bir tas. Bu tasın içerisindeki suyu, o su enerjisini akıtmaya gelen, teslim etmeye gelen bir prensimiz var. Çok büyük bir enerji değil. Kupa prensi tabii ki böyle hayalperest kupa enerjisi olduğu için yani duygusal. Yeri geldiğinde hayalperest, yeri geldiğinde böyle fazla rahat davranabilen, Yeni aşık olabilen, yani böyle hafif bir flört enerjisi taşıyabilen bir kişiyi de gösterebilir. Yani duygusal, doğrudan romantik konularla ilgili de bir adım olabilir. Ve bir hoşlanma, bir flört teklifi, işte İngilizlerin dediği gibi bir date vesaire olma ihtimali de olabilir tabii ki. Ama dediğim gibi biraz önceki kartta, yani değnek onlusunda gösterdiğim enerjideki gibi bir takım arkadaşlarınızdan bu olumsuz ruh haliniz sebebiyle ya da sıkıntılı halleriniz sebebiyle de bir manevi destek, bir adım görecek olabilirsiniz. Bakın burada da kılıç kraliçesi, pardon, kılıç nereden çıktı? Neden bir kılıç deme isteği duydum onu bilmiyorum ama bir anlık. Burada da bir değnek kraliçesi var. Değnek kraliçesi de yine Koç, Aslan, Yay burcunu gösterir. Siz de bu burçlardan birisiniz. Dolayısıyla bunun sizin enerjiniz olma ihtimali de oldukça yüksek. Ama başka bir kişi de olabilir. Yani böyle bir kişiyle bir görüşmeniz olacak olabilir. Böyle bir kişiden destek alacak olabilirsiniz. Böyle bir kişiyle görüşecek olabilirsiniz. Böyle bir kişiyle iş yapacak olabilirsiniz. Maddi manevi bir konuda böyle bir kişiler tarafından gözetilecek olabilirsiniz. Bununla beraber dediğim gibi bu kişi siz de olabilirsiniz. Belki bu biraz önce söylediğim Kupa Prensi'nin size atacağı adımlar sizin enerjinizi yükseltecek olabilir. Size bir su enerjisiyle gelip sizin ateş enerjinizi yükseltecek olabilir. Belki böyle bir duygusal yaklaşıma, flört yaklaşımına, manevi anlamda desteğe veya ihtiyacınız var ise bu manada bir adımın, bu anlamda bir enerjinin sizin enerjinizi de aynı şekilde yükselttiğini, sizin enerjinizi harladığını söylemek mümkün. Tabii dediğim gibi bu siz iseniz eğer. Çünkü bu enerjinin burcusunuz aslında. Ateş grubu burçlardan birisiniz. Dolayısıyla siz olabilirsiniz. Diğer taraftan değnek kraliçesi nasıl bir kraliçedir? Yani evini, yuvasını seven, aslında evine çok bağlı, ailesine çok bağlı, bütün kraliçeler gibi yaratıcı enerjisi yüksek. Yani şu manada anaç tarafı da çok yüksek. Yaratıcılık aynı zamanda işte siz ona iki tane sebze verirsiniz. İşte o size bir yemek getirir, yemek yapar. Hani bir şeyleri oluşturmak, yeni bir şeyler yaratmak, hani dişil yönlerdir yaratıcılık zaten bu manada. Aynı zamanda sayısal anlamda da çok yeteneği olan, Bir şeyleri hesaplayarak ilerleyen, macerayı da seven, özgün, kendine özgü yapısı olan böyle bir kişi olma ihtimali de çok yüksek bu başka birisi ise ve sizseniz de bu enerjide olmanız çok mümkün. Ama genel manada kılıç, benim sürekli kılıç diyesim geliyor. Bir kılıç enerjisi hissiyatı da var bende, nedense bilemiyorum ama bu bir değnek kraliçesi arkadaşlar ve dediğim gibi değnek kraliçesi Koç, Aslan, Yay burçlarını gösteriyor. Şuradaki enerjinin, şuradaki haberin ya da size bir haber de geliyor olabilir. Genelde prensler habercidirler, bir haber getirirler, bir enerji getirirler, bir şey teslim ederler, bir şey verirler. Bu enerjinin sizi bir kraliçe konumuna yükselteceğini açık bir şekilde söylememiz mümkün. Ve bakın burada çok güzel. Wheel of Fortune, yani kader çarkı enerjisi arkadaşlar. 10 numarayla beraber kader çarkı. Kader çarkı biliyorsunuz tarottaki aslında en olumlu, en şanslı kartlardan bir tanesi. Ve kader çarkı daima olumluya dönen bir karttır. Yani sorduğunuz soru ya da düşündüğünüz konu, aradığınız enerji, cevabını aradığınız durumla ilgili olarak daima iyiye dönen güzel bir enerjinin ve bu sizin hayrınıza olan şekilde iyiye, olumluya dönüyordur arkadaşlar. Onu da atlamayalım, ihmal etmeyelim, onu da geçelim. Sizin hayrınıza en olumlu şekilde sürecin ilerleyeceğini gösteren bir kart. Yavaş ilerlese bile daima iyiye döner. Daima şansı getirir, başarıyı getirir, bereketi getirir, sağlıklı, iyi bir süreci getirir. Yani sizin dediğim gibi Nisan ayında çok güzel, çok olumlu bir süreciniz olacak arkadaşlar. Bakalım burada diyor ki ilahi varlığa teslim olun. Ay kartlarımızda böyle güzel bir enerji söylüyor bize, gösteriyor. İlahi varlığa teslim olun enerjisi gelmiş arkadaşlar. Bunu zaten çok da açıklayacak bir tarafı yok. Burada komşu olasılıklar kartı gelmiş. Belirli bir durumla ilgili sabit fikirli olmaktan çekinmek, başka ihtimalleri, başka olasılıkları düşünmek, başka fırsatları değerlendirmek, başka fırsatları görebilmek için birazcık böyle açık fikirli olmak, açık göz olmak, birazcık büyük resme bakmaya çalışmak yönünde bir enerjiden bahsetmemiz mümkün arkadaşlar. Bütün olasılıklara, bütün ihtimallere açık olmak lazım. Gönül işleri dahil mi hariç mi bilemiyorum ama o kısımlarda tabii ki biraz daha kalbimizin sesini dinleyerek mevcut durumumuzu daha hissiyatlı yaşamamız lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama sizi tabii ki bu bir genel açılım, bir aşk açılımı, bir gönül açılımı değil.
Ama o konularda da elbette konuşacağımız başka açılımlar olacaktır. Bakın burada da çok güzel bir family kartı gelmiş. Baba, anne ve iki tane de güzel çocuk ifadesi var. Şöyle güzel iki tane yavru sembolize edilmiş. Bir family, bir aile ruhu. Yani bir birlik olma, beraber olma. Aile tabii gücü de simgeler. Güç simgesi olan bir beraberlik, bir destek. Yani yalnız olmadığınızı hissetmek. Liverpool'un muydu sloganı? Asla yalnız yürümeyeceksin. Aynı onun gibi arkadaşlar. Yani yalnız değilsiniz. Bir aile, bir enerji. Ailesi olmayanlar ya da yakınları olmayanlar, işte eşi hayatta olmayanlar ya da evli olmayanlar, çocukları olanlar ya da sadece eşleri olanlar, hani çocuğu olmayanlar ya da bir aile yakınlığını dostlarında, arkadaşlarında hissedenler. Bunların tamamı sizin için ailedir arkadaşlar. Yani yanında mutlu, huzurlu hissettiğiniz, güvende hissettiğiniz herkesi aileniz olarak görebilirsiniz. Ki herkesin böyle bağlar kurabilmesi dileğini iletmiş olayım. Çünkü çok güzel bir şey. Yalnız değilsiniz yani arkadaşlar, böyle bir enerji var. Bakın burada da düşlerinizi gerçekleştirin diyor. Ve yan yana gelen kartlardaki şu renk skalasının birbiriyle ne kadar uyumlu olduğuna bakar mısınız? Çok güzel, etkileyici. Aynı enerji birbirini çağırmış açıkçası. Diyor ki düşlerinizi gerçekleştirin. Bunu şöyle de okuyabilir miyiz acaba? Bir kısmımızın enerjisi, düşleri aile kurmak ise bu enerjiyi de bu isteği de gerçekleştirebileceğiniz adımlar atacağınız zamanlar geliyor demek mümkün arkadaşlar. Açılımımız bu kadardı sevgili arkadaşlar, sevgili koçlar. Dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.